Şu,
Bırak yürü git.
Abi
En büyük blokçu benim diyeceksin lan.
Sana kardeşim şimdi-
Ee, söyle Tala.
De bakayım.
Sen, şimdi kastım gelmiyordun değil mi Talha sen kardeşim, ben duyamamıştım da onu bir, bir daha söyler misin?
Bayağı iki yüz dolar nakit veririm.
Evet, evet.
Talabiye bulaştırsan.
Yok oğlum bu.
Lira diyeceksin herhalde.
Dolar.
Tala, Tala şimdiden üç golü Behram okumaya başladı.
Babam,
Nas Felak da araya serpiştir.
<laughs> iki yüz dolar veririm abi.
Tala yedinci katta oturmak seni kurtarmaz Tala.
Peki, peki dayı bir şey soracağım.
Camide yatacağım.
Mesela e, birileri böyle şeyler yapıyor diyelim, tamam mı?
Evet.
E, sen normal hayatında e, ne bileyim yaptığın bir şeyle, okuduğun bir şeyle bundan kaçınma şeyin var mı?
Nasıl bir daha alayım soru yani benim...
Hayır, gece yatarken nasıl okusak işe yarıyor.
Ha, mesela Nas Felak okusak mesela.
Hayır hayır alakası yok.
Ne yapmak lazım peki?
Nasıl Kur'an, Kur'an'ı hatmetmezsem etmezsem boş.
Nas Felak oku bak dalga.
Adam adam Nas Felak mesela diyor ki ilk böyle tanıştığı zamanlar Nas Felak okuyormuş, o da okuyormuş.
<laughs> Karşılıklı Allah'ım
Al buyur.
Counter pick.
yarabbim. Counter
Lan öyle bir şey mi var? Lan counter pick mi atılıyor? Ne oluyor?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Fazla da gülmek istemiyorum.
Hayır, benim bir arkadaşım var. Portre buna bağırmış. O gün bugündür portre şey yapma, fobisi var.
Lan sus.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar oyundayım, dikkatimi veremiyorum.
Yok öyle bir şey dayı, boş ver sen zaten.
Öyle bir şey yok. Unut unut unut, öyle bir şey yok.
Kafasından bir şey uyduruyor.
Ben çözerim lan fobileri.
Psikolog adam bu.
Fobileri Ömer çözer de diğer kısımlar için dayı.
Ömer'den bir randevu alırız.
Talha abi.
Efendim canım.
İnternetten hoca yaratıp sana cin musallat edecek.
No.
Oğlum daha uygunu hallederiz lan.
Daha nasıl yapayım?
On Bana bana birkaç materyal getir. Ben sana yapayım üç beş materyal. Uçuralım direkt havaya. <laughs> Direkt boom yani.
Ben de, ben de kutulu bir şey yapayım, yukarıdan atarız aslında.
Allah
Hiç parmak izi de olmaz. Buranın sabıka kaydı da yok.
Penala vur. Yaklaşıyorum.
üç mol, üç mol trigliserim, trigliserimini, trigliserimini, trigliseriminin söyleyemiyorum, bir dakika dur.
Allah
Olmadı olmadı.
Lan oğlum tövbe estağfurullah.
Ne oluyor lan?
Fark yemez o ya.
Tala bu cepheyi kevgire çevir. Esmayın döşe.
Esmayın hangi minişinde?
Ya bul.
Sendeki minişinde.
Oğlum bende yüz minişim var da ya da üç yüz minişim var da benim mi haberim yok lan?
Bende altmış varsa sen nasıl yok?
Bul abi bul. Allah Allah.
Lan altmış da...
Hey,
Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak dayı.
üç dakikadır cephedeyim Tala.
Eee ben neredeyim?
Elma yiyorsun herhalde.
Adolf Hitler generalleriyle konuşuyor.
Bilmem.
<laughs>
<chuckles>
Kayko'ya bak ya.
E, peki dayı yani şimdi o zaman insanın yapabileceği hiçbir şey yok mu ya?
Hı.
Lan evdeki lan ziniper
Ondan
Abi sen sen kendi kendi arzu ve
ziniper.
Geldi.
isteğinle yaptığın için yapabileceğin bir şey yok.
Heh, ha, tek sıkıntı o değil mi ya? Peki arzu isteğinle yapmadığım bir şey için diyorum mesela.
Tabii.
Üçüncü bir şahıs tarafından böyle bir şeyin yapılmasına teşebbüs var ise
Üçüncü bir ta şahıs tarafından, eee, çok zor.
Blokla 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 blokla. Hadi oğlum hadi oğlum hadi hadi.
Çok zor.
Lan vur lan.
sadece bu hadise üzerine düşünmem abi genel olarak yani genel olarak bir musallat ne bileyim bir şeyler yapma mevzusu.
Ya, onu çok iyi ehli olan bir insan yapabilir.
Oo, diğer Sovyet de geldi buraya. MacTavish kaç. E,
Harbi mi?
Vele, velev ki yapsa abi
wipe yiyeceğiz.
Bak kaç bak.
bundan kaçınmanın yolu var mı?
Var, var.
Yedik ilk wipe'ımız ya.
Hepsinin şeyi var.
Ya dayı millete incim musallat ediyorsun. Burada adamın geldi bize musallat oldu.
Geliyorum, geliyorum.
<chuckles> Ah <unintelligible>
Kıçımda roket yok işte, yürüyerek geliyorum.
Ama ben wipe yedim şimdi. Yakışmadı.
Bir şey olmaz.
Dua et de tek yiyeceğin şey olsun.
Peki arkadaş nasıl hala inanmadı abi? Enteresan.
Evet. Öyle şeyler.
Evet.
<chuckles> Ya bir durun arkadaşlar ya.
<laughs>
Hâlâ bağırıp duruyor ya.
Ya abi Tala bence çok konuşmasın ya da sen bilirsin ama. <chuckles>
Ya dayı benim hiçbir sıkıntım yok. Sen geç de gelebilirsin, gelmeyebilirsin.
<chuckles> Canın nasıl isterse. Bir keş at e, dayı abime.
Aynen.
Tala.
Work.
Hatta dayı sana keş de atacağım. Ne istiyorsun dayı hususi olarak?
Eee, ammo ammo ammo.
Ne ha?
Ben de ben de şey istiyorum.
Bu MacTavish nerede?
Seymayın istiyorum. Demin cepheye şuraya
Ben sen manyak.
O herkes
kadar taşıdım ya hani seni sniper sevden yüzünden. Geri döndüm base'e.
Benim sniper...
Ortalığı sniper mı yaptın ya, manyak mısın?
Allah'ım sen sabır ver ya. Bir laf var hani Kürt çalıyor çingen oynuyor diye bir laf var ya.
Herkes demek Talha Hoca'dan bir şey istemek. Ama kimse sormamak Talha Hoca mutlu mu?
Tala Hoca bence işin işine baksın yoksa <chuckles> salacaklar.
Aldım lan sniper'ı. Ya ben burada yedi düvelle savaşıyorum. Bir de inicini karıştırmayın. Sen üç buçuk atıyormuş.
Savaş savaş. Yedi
Sen kimsin?
Olmadı.
yedi böyle karşı.
Gel sağlık alamaz.
Benim yanımda bir tane O K B vardı. Yok artık herhalde.
Bıdı bıdı yapıyorsun da neyse.
Geldi bir iki dakika vuruştu gitti. Neredesin?
Buradayım.
Yoksun. <laughs> Göremiyorum.
M G'si var mı?
Yok. Sniper da yok.
Öldürdün mü kaçtı mı?
Öldürdüm, kafasına sıktım.
Güzel.
Ee, şuradan bir flanko geldi.
Globu var mı arkadaş?
M G'yi çevirdim o Bülent abiye.
Ne oluyor lan yukarıdan da Amerika nasıl bir gameplay lan? Bütün map niye bizim burada? Aa, biri mortar hediye etti adamı. Ama almadı adam.
Eray abi.
Konuş.
Konuşayım. Abi senin de Grand Bridge var mı? En son alacağım diyordun bak.
Tala.
Var.
Çalacağım mı lan?
Var mı?
Var.
Ben çalmayayım, sen çal çünkü ben gelemiyorum oraya. Şu an Amerika bizim base'de.
Peki. Oynamak istesek gelir misin abi böyle dört beş kişi olsak?
Müsait olursam gelirim.
Şu an ya da bir ay sonra bu adamların el bittikten sonra tahmini.
Valla bakalım. Daha oyn- oynarlar bizimkiler.
MacTavish abi.
Buyur kardeş.
Oğlum adamların oyununu boz, bo- bozma lan, bırak oynasınlar.
Lavuğa bak.
dört, beş.
Hmm. Pis edeceğim ya bunları.
Ses. Grand Bridge'de beş altı kişiyiz de neyse bir söyleyeyim dedim. Aklımda kalsın diye evet.
Tala buraya, buraya bunker şart, bilgin olsun Tala.
Sonra konuşuruz eyvallah.
Ya ben mortarı çalayım, sen bunker at, ne diyorsun? Ya da bunker'ı ben atayım ya. Nereye istiyorsun pin at.
Bizim flanke ya adam oraya geldi de ben de oradaydım.
Hayır köyüne.
O back to village.
Tamam.
Dayı bir dakika lan. Çok saçma bir, bir, bir şey aklıma takıldı. Arkadaş inanmıyorsa niye Nas Felak okuyor?
Ya işte batıl inanç.
Ne okuyacağız dayı? Allah Allah.
Kur'an okuyacağız.
Las Felak ne oğlum? Dalga mı geçiyor?
Dayım bu tarz şeyleri nerede bulabiliriz peki?
İyi.
<chuckles> Bir bir arkadaş soruyor da.
Bir sen.
Ben gireyim lan. Gariban ben. Her şeyi ben yapam. Ben de o kadar
Bunlar
Ömer,
benim oynamam.
yakınlaşınca mı daha iyi vuruyor?
Flanklere bir mayın atsana ya babanın hayrına.
Evet.
Tamam.
<laughs> Baban nerede?
<laughs> Vallahi ayrına.
Bye bye. See you later.
See you later. <clears throat> Dayı sen Adana'daydın değil mi ya?
Ulan iki tane.
Evet evet.
Ramazan görüştü dayıyla.
Ramazan Konya'daydı sanırım değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Ma mortarını kaldır. Mahmut Taviş.
Tamam.
Hı.
Komutan ne lazım? Direktörü var, kolşa var.
Oğlum öyle şey komutanların varsa biraz geç seçmiyor mu? Oha!
Benim adam dövmek için komutana ihtiyacım yok.
Allah Allah. Yani ne istiyorsan onu seç. Al anti.
Abi Ha, tövbe estağfurullah.
Ne oldu, kafaya bir şey mi yedin? Aha. Osman getirsem iş yapar mı sence?
Çift yanıcılı. Biraz tanıdık geldi.
Ha, Celta Gaming.
Sana geliyor. Kafasını sersemletirim.
Geri geri geri. M C'ye de şey attılar, şekil attılar. Abi Mortan şu Pek Officer var ya. Çok vuruyor ya.
Abi yolladıklarını hep alacağım ben.
Gönder gönder. Geliyor, hepsi geliyor.
Sen ne yürek yemiş bir insansın ya. Sen kimsin ya?
Seni tanımak istiyorum yiğidim. <laughs>
Ha, esnaftan.
Lan emcim lan çalacak çalacak.
Ne oğlum? Nerede emcim var? Çift M G mi oynuyorsun da?
Çaldı mı lan? Yok çalmamış.
Bu arada adamlar iyi oynuyor.
Ya ben Osmint getiriyorum bir tane yani o niye getirmeyeyim ki?
Tamam, ben de Grand Offensive gidiyorum.
Grand Offensive gitme lan, oyunun en güçlü general lan o.
İşte bile.
O güçsüz, bu güçlü.
Sakallı yok ki.
Generalde bir tane takıma yararlı olan bir şey diyor.
Yine başladık çay demlemeye. Sabahtan beri sordum komutan lazım mı diye.
Abi neyse.
Sakallı en iyi komutan.
Ya yemişim sakalını bu sakalını ya.
Oh, ne güzel vuruyorlar.
Bu Pek Officer'lar bizi dümdüz ediyor ya.
Kasım düştü kamutka.
Ben join kilitlim ya. Sizin beyler çözer anca.
Duydun mu Tala? Çözersin meseleyi.
Neyi çözüyormuş bizi?
Leflerin kellesini alacaksın. Ben de bu arkadaşın uçak savarını.
Ben left gitmedim ki oğlum, ben asıl şey seçtim.
Lefsiz de yeneriz. Uçak savarın kellesi gitti.
Ya lavuk var ya. Pekovic'i karşıma geldi mi çok üzülüyorum da yanıma geldi mi çok iyi oluyor. Böyle de bir ikiyüzlülük yapıyorum yani.
En azından kabul ediyorsun.
Utanmam da yok.
Bir de blok yaptığını kabul etsen abi. Dört dörtlük adam olacaksın.
Ben blokçu muyum lan? Yürü git. Korkusunu söyle.
Gördüm Ömer, orayı halledeceğim.
Al bunların kellesini.
Dospin de diyorlar vurmuyor. Lan.
Evet vurmuyor.
Tamam boş ver, gitme gitme. İtovister vuruyor.
Aklıma güzel bir şey geldi. Bas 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 bas.
Ay ne havan severmişsin sen ya.
Bu haritada çok uygun ya. Aha çıkarttınız adam oyundan.
Bir zahmet gideceği yere gitsin yani.
V T F diyor.
Fucking noob team. Neredesin MacTavish ya? Where are you ya? Oğlum yine bu. Lan giderken taranıyoruz. Gelirken taranıyoruz.
Garip. Güzel. Talha Osman'ın kamuflajı da senin profil resmine benziyor.
Ağlama oyna.
Ağlama yine.
Baksana Eray, profil resmindekine benziyor.
<chuckles> Bir nebze.
Penal diyesin bu muydu? Vay vay lavuklara bak.
<clears throat>
Perseus abi.
Efendim?
Sende Grand Bridge var mıydı abi?
Yok.
Ha.
Alsana oğlum Perseus abine, o kadar zengin değil misin?
Warhammer alacağına bir tane alsaydın.
Ben ben öğrenci adamım, o adam. Adam ya adam.